Arkadaşlar günaydın. Bugünden itibaren artık vlog vakti. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Ondan sonra geleyim. Üstümü giyeyim. Sonra ise metroda görüşmek üzere. Arkadaşlar metroya doğru geldim. Şu an kombin bu. Nedense beyaz normal ayakkabı giydiysem normalde şey giyecektim. Basket ayakkabımı falan giyecektim. Onu giyemedim. Uyku sersemliği. Evde kulaklığımı unuttum. Öyle söyleyeyim size. Kulaklığımı unuttum. Anahtar Allah'tan bendeydi. Anahtarla tekrardan kapıyı açtım. Girdim içeri. Kulaklığımı aldım çıktım. Öyle sadece ayakkabıya bakmadım. Ayakkabı normal. Günlük ayakkabı. Gözükmüyor. Heh. Ayağımı çok fazla kaldıramıyorum. <laughs> Neyse. Spor salonunda görüşmek üzere. Arkadaşlar size bench press yapacağım diye söylemiştim ya. Ondan vazgeçtim. Cable fly yapmaya geçeceğim. Bench press bilmiyorum. Cable fly'e geçeceğim. Bench press de başka zaman yaparız. Cable fly'den devam edeceğim şimdi. Cable fly'de şu anda abi var. Ondan sonra devam edeceğiz. Benim hala niye uykum var ya? İş yerine gidene kadar galiba uykulu olacağım. Ya da evde kreatinimi alana kadar galiba uykulu olacağım. Kolumu şu an tutamıyorum. Şöyle. Çok uykuluyum. Acayip uykuluyum. Millet bana bakabilir ama artık alıştım. Ve bir zafer. Saça bak. İnşallah keseriz. Bir de market vlog çekeriz artık. Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Hemen yan çalışacağız. Hem arka hem ön. Her iki harekette de güzel bir şekilde yarıyor. Buna da hafif bir şekilde aynı şekilde her şekilde böyle yapıyorum. Bir de böyle arkadaşlar. Bir de arkadan çekme var. Arkaya doğru açıyor. Bakalım. Arkaya doğru çekiliyor. Böyle. O zaman karın antrenmanında hatta Arkadaşlar bunda da şöyle ilk kağıt yaptınız. Bir çok yapmam gerek yok. Burada hizamızı kaldırıyoruz. Kolumuz olması daha iyi olur. Bunun bir de şey şeklinde var. Şöyle bir göstereyim. Abi ben de. Arkadaşlar omuz hareketi bitti komple. Bak. Arka kolu unutmuşum. Arka kol demiştim size. Onu unutmuşum. Şu an saat kaç? Saat 11'e geliyor. Bir 5 dakikaya burada yangın tatbikatı varmış. Yangın tatbikatı olduğu için aşağı ineceğim. Tekrar geleceğim. Bak, o esnada arka kolu çalışma şeyini göstereyim. Halatla çalışma şeyini biliyorsunuzdur. Bir yandan tripod ayarlıyorum ama nasıl? Nasıl ama? Bir dakika. Ben size bir açısını göstereyim. Evet, şu anda görüyorsunuz mu bilmiyorum ama görüyorsunuzdur. Geliyoruz. Şu anda bir dakika. Az önce bir setini tamamladım. Hafiften gireceğim. Geliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi çekiyorsunuz. Şurada açıyorsunuz. Ama ben bunu daha net bir şekilde şöyle yaparım lütfen. Geliyorsunuz. Şuradan geldiniz. Şuradan açtınız. Şöyle. Yavaşça kaldırıyorsunuz. Aşağıda nefesinizi alıyorsunuz. Nefes bırakıyorsunuz.
Of erkek ya!
Bir setten sonra zaten her türlü gözüküyor. Bu birinci hareketti. İkinci setimi yaptım. İki set daha yapacağım. Biraz şimdi yangın tatbikatı var. Aşağı inmek zorunda kalacağım. Ne kadar hızlı konuşuyorum ben, farkında mısınız? Hiç anlamıyorsunuz. Anlamıyorsunuz diyecek kimse yorumlara yazın. Sonra yan çekme var. Yan çekince de işe yarıyor. Arka kola. Bakın. Yan çekiyorum. Direkt görüyorsunuz. Onu ben şimdi gösteremem. Hareket yaparken göstereyim. Ama harekete geçince göstereyim. Bu video galiba uzun oldu. Müzik başladı yani. Bu ne ya?
Mekik çekeceğim. Bir de ayakta uzandığın zaman yukarı kaldırıp aşağı indirme. Biliyorsunuz onu. Ben adını söyleyemiyorum. Adını söyleyebilsem ya da yazarım. Adını söylemiyorum. Yoksa ya, söylerim adını da. Sonrası yarım mekik var. Yarım mekiği biliyorsunuz. Kalçan. Sen kendini dengeni tutuyorsun. Şu an şöyle söyleyeyim. Şöyle bir şeysin. Şöylesin. Kendini çekip duruyorsun. Öncelikle göstereyim ben. Şöyle. Şu. O ayak, bacağı yukarı kaldırmayı size göstereyim. Şöyle. Beni görmüyorsunuz şu anda. Beni görmüyorsunuz onu. Bacağımı görseniz yeter. Şöyle. Bacağı yukarı kaldırıyorsun. Tekrar aşağı. Ama bacaklar durmuş. Burada alt böyle şey oluyor. O yarım mekiği şöyle söyleyeyim. Yarım mekikte şunu yapacağız. Hadi yanlış göster. Şunu yapacağız. Bu. Kendini dengeli böyle yapacağız. Normal mekik var işte. Normal mekiği de biliyorsunuz ben. Değil mi? Bence de. Arkadaşlar bugün spor bu kadardı. Bildiğiniz gibi şimdi ise eve doğru adım atıyorum. Eve doğru gideceğim. Evde de görüşmek üzere. İnşallah evdeyken de bir şeyler çekebilirim. Çekemezsem de yapacak bir şey yok. En fazla anlatırım size inşallah. Hadi hoşça kalın. Arkadaşlar az önce duştaydım. Duşa girdim, çıktım ve şu an çok iyiyim. Spordan sonra bir duş çok iyi geliyor. Şimdi ise bir kahvaltı yapacağım ailemle beraber. Ondan sonra da kardeşimi okula bırakacağım. Okuldan sonra da tramvaya doğru yol alacağım. Tramvaya doğru yol alırken açarım belki ya da açmam bilmiyorum. Hadi bay.
Evet, şimdi ise kardeşimi bıraktım. Kardeşimi bıraktıktan sonra şu an tramvaya doğru yürüyorum. Tramvaya eve giderken açar mıyım açmaz mıyım diye söylemiştim. Açtım böyle. Ay, hızlı konuşunca da nefes nefese kalıyorum. Bugün bayağı bir yoruluyor belli. Metro tramvaydayım. Tramvaydan da Tophane'ye doğru gideceğim. Tophane'de açarım. Oraya da güzel bir göstereyim. Gartıkot'a gidiyorum. Gartıkot'a bir restoranda çalışıyorum. Oraya da gösteririm size farklı. Ama içeride çok fazla bir şey çekemeyebilirim. Çekersem de onları da koyarım videoya.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar Tophane'den indim. Az önce şeydeydim. Başka tramvay arkada. Öyle. Oradan da şimdi işe doğru yürüyorum. Yani şu an yanlış değilsem benim iş yerimin önünde hiçbir şekilde şu anda gemi yok. Gemi olduğu zamanlar ne oluyor arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Çok fazla iş olmuyor bizim dükkanda. İş olduğu zamanlarda çok yoğun oluyor. İş olması bir yandan iyi ama. Olmasın. <laughs> Dinlenelim artık. Yazın zaten buranın çilesini çektim ben. Rahat olsun. Yani ve evde yemek olarak yumurta yedim. Yumurta, peynir, domates. O tarzda sanırım. Şimdi işe gideceğim. İşte çantamı falan bırakacağım. Çantamı falan bıraktıktan sonra da bir yemek söyleyeceğim kendime. Yemeği iş yerinden yemiyoruz. Yemek söylemiyor. Yemeği öyle
Çok kötü bu insanlar ya. Bu insanlar var ya. Burun
Yemeği yiyeceğim. Ondan sonra da bir dinlenmece. Dinlendikten sonra şu an zaten bizimkiler yemeğe çıkmaya başlamıştır. Yemekten sonra da saat 4 olduğunda da iş başı. Arada bir barın içinde bir şeyler çekmeye çalışacağım. Çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem de yapacak bir şey yok. Bar şefi de var, şey de var. Hepsi. Hepsi var yani. Şimdi ise geçim hemen karşıya geliyor. Ben buraya ilk geldiğim zamanlar şeydi. Dayımla falan gelmiştim. Dayım, ben, kuzenim. Kuzenlerim daha doğrusu. 3 tane kuzenim var. 3-4 tane kuzenim beraber gelmiştim ve dayımla gelmiştim. E şimdi ise çalışmaya gidiyorum. Böyle hayatım hatta içinde evliyim. İnşallah başka zamanda sadece gezmek için gelirim. Hayat böyle bir şey mi? Arkaya sağa sola bakıyorum, bizim tamam de bizim elemanlar da. Fazla söz. Aa, gemi varmış. Ama bizim önümüzde değil. Bodaren'de. Bodaren burada. Ama iki bizim önümüzde yok. Şaka gibi. Bu benim şanssızlığım o zaman, ne diyelim. Bugün de Galatasaray maçı var zaten. Frankfurt'la beraber. Gemi küçük mü lan? Niye bu kadar kapatmışlar? Büyük ihtimalle küçüktü. Daha yeni gelecek ya da. Bu nasıl bir kadar? Çok yorucu, çok sıkıcı. 9 saat falan çalışıyorum. Kendi işim olsa kendi işimde zevkle çalışırım. Evet, şimdi ise üstümü giydim. Şu üste bak. Böcek mi ne belli. Bir dakika. Çekim düzeltin. Burası bizim depo alanımız zaten belli her şekilde. Zaten depo alanı. Hatta çekemiyorum yani. Yemek yiyeceğim şimdi.
Afiyet olsun Mustafa. Herkes burger yedi. Ben hariç. Zaten beni yemeği görüyorsun. Arkadaşlar kolayı neden içiyorum? Kola şekersiz diyeceğim. Şekersiz herhalde. Şekersiz yani. O yüzden kola içiyorum. Yoksa normalde kola içmiyorum. Tavuk köprüsünü yiyorsun. Onun haricinde yanında da su ile. Başka bir şey yok. Yani bu kadar. Barda da çalışıyoruz yani. Barda da istediğimiz şeyi içiyoruz. Ben genellikle barda su içiyorum aramızda. Yoğunluk çoksa onu içiyorum. Ama bu akşam bir şey olmayacağını düşünüyorum. Bir yandan bir şey olacağını düşünüyorum. Bakacağız artık. İş olmazsa Fiko ile beraber bir fikrim vardı. Fikrimle beraber bir kare atarım. Arkadaşlar şimdi dışarı çıktım. Dışarıda ise hani daha mesainin başlamasına var. 3,5 saat su. Ve yanında kahvemle beraber şöyle bakabilirsiniz. Kahveyle beraber güne başlamış olacağım. Gideceğim çok sonra. Mutlaka su için. Ben bugün zaten yaklaşık bir 5 litre falan su içmiş olacağım büyük ihtimalle. Bu zaten hani bir küçük şişenin yarısını kaplıyor. Şu kadar bir şey küçük şişe. Evet. İşte fikrim.
Merhaba.
Cenazenin hep sohbetleri, muhabbetleri bitmiyor.
O köprü kapalı olduğunu biliyor. Oradan çıkmasına gerek yok. Soldan gidiyor ki düz mesela.
Komple konuşuyor. Cenaze.
Düz devam ediyoruz ya. Dönüyor Balat'ta.
Hüseyin ama lakabı cenaze.
Dönüyor Balat'tasın.
Barın içinde de Fiko var.
Seviyorum abi ben herkesi seviyorum. Vallahi.
Şu an barda değilim. Ufak bir destek atacağım sonra.
Başka bir taksiyle gidiyorum.
Ondan sonra da bardayım.
Niye? Her gün aynı şey yapıyoruz. Taksiyle gidiyorum.
Arkadaşlar bugün size dediğim gibi Fiko ile beraberdim ve yanımda can cihazım var. <laughs> Canım Fiko'm.
Kardeşim orada laf desek güzel kahveyle aldım dayı.
Ben ne yapacağım?
Bu saate kadar 4-5 kişiydik. Geriye benle Fiko kaldık. Sahalarda kalan tek kişiler olduk. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Barı hızlı bir şekilde kapattık. Maç izledik. Vesaire vesaire. Üzerine bir de patates barın içi. Umarım bunlar çekilip görmez bir filmde. <laughs> İnşallah. Şimdi ise barın son şeyini yapacağız. O da teklif oluyor burada. Teklif de şöyle bir şey. Çok fazla detaylı göstermeme gerek yok. Onu edeceğim. Ondan sonra da eve doğru gideceğim işte. Bugünkü videomuz bu kadar. Kalem bulabilirsek artık kalem buldum. Bugünkü vlog bu kadardı. Aa, dur. Bir sonraki videolarda, bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bak, Cuma, Perşembe yapmışlar.
Hadi.
Arkadaşlar bu videomuzun, vlog videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Karma karışık bir video oldu. Bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.